Selam, iki bin onda çıkmış bir başka soruyla devam ediyorum. Burada karmaşık sayımı bir artı kök üç i olarak vermiş, yazmayı unutmuşum. Ve diyor ki bu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bu gösterimler nasıl, ne gösterimiydi? Kutupsal gösterimdi. Yani bir karmaşık sayıyı nasıl böyle işte iki reel ve imajiner katsayılarla gösterebiliyorsak veya işte böyle bu şekilde kutupsal düzlem kullanarak göz ifade edebiliyorsak, çizebiliyorsak bu şekilde de gösterebilirsiniz. Hemen bunu açayım. Dediğim gibi bu şekilde kutupsal gösterim. İşte burada karmaşık sayımı z diye ifade ettim. Burada o karmaşık sayının mutlak değeri bazı yerlerde modül diye geçiyor. Modülü. Burada açım var, argüment açısı, esas argüment diye de geçiyor. Yani aslında bu, peki buradaki bu ifadeler kutupsal e, düzlemi çizdiğimde nerede yer alıyor? Mesela o teta açısı burası aslında argüment dediğim. Veya işte modül dediğim ya da mutlak değer dediğim şurası Z. Bunu nasıl buluyordum? Reel kısımla imajiner kısmının karesinin toplamının karekökü. Yani şu şekilde. Her neyse, bu bilgileri de verdikten sonra şunu bulmak için mesela mutlak z'nin ne olduğunu bilmem gerekiyor. Onu bulayım önce. Şimdi adam bana a değerini vermiş. Çünkü bu neydi? A artı B i gibi düşünün. A dediğim bir. Şurası bir o zaman. R ile yazdım. İmajiner dediğim ne? Kök üç. Buraya yazdım. A ve B yazıyorum. Şimdi birin karesi, yani mutlak mutlak z dediğim ne? birin karesi, R'nin karesi artı imajinerin karesi karekökü. Orada da yazdım zaten. Bu ne yapar? iki yapar. Yani şurası mutlak z dediğim yer ikiymiş. Okey. Şimdi burayı bulduğuma göre bilmediğim ne kaldı? Şu teta kaldı. Yani şu açı kaldı. E burası aslında ne? Mesela şurası kök üç ise ve burası bir ise ve burası iki ise özel açı olduğunu biliyorsunuz değil mi? Örneğin sin teta'ya bakayım. Sin teta dediğim karşı dik kenar kök üç bölü hipotenüs iki. Yani bu aslında ne? Kos altmış, e, pardon sin altmış değil mi? Görüyorsunuz. Sin altmış eşittir kök üç bölü ikidir çünkü. Ya da bir başka gösterim şekliyle sin pi bölü üç radyan kök üç bölü ikidir değil mi? Yani teta dediğim aslında şu açı pi bölü üç radyan. E gelip yerine yazarsak şurayı ne bulduk? iki bulduk. Burayı ne bulduk? Pi bölü üç radyan bulduk. Buraları pi bölü üç radyan bulduk. Şıklarda arayayım. C. iki çarpı cos pi bölü üç radyan artı i çarpı sinüs pi bölü üç radyan.